Dostlar merhaba. Yeni bir hafta, yeni bir bölüm ve karşınızdayım. Sizi bana, beni size kavuşturan Allah'a hamdolsun. Bugün biz ne konuşacaktık Enes?
İkinci Beyazıt'ı konuşacağız abi bugün.
O Fatih Sultan Mehmet Han'ın Beyazıt Veli diye tarif edilen oğlunu konuşacağız. Yükselme döneminde duraklama dönemini bir daha söylüyorum. Açıklayıcı olsun diye söylüyorum. Yükselme devrini yaşayan Osmanlı'nın yükselme devri içindeki duraklama dönemini yani konuşacakmışız. 1481-1512 yılları arasında tam 31 yıl Osmanlı Devleti'ne padişahlık yapan adamdır Sultan II. Beyazıt Han. Hatalarıyla, sevaplarıyla iyi bir insandır. 8. Osmanlı padişahıdır. Yavuz Sultan Selim Han'ın babasıdır. Fatih Sultan Mehmet Han'ın oğludur. Yavuz gibi cevval bir adamla Fatih gibi cevval bir adamın ortasında duran masum, sessiz, sakin, derviş postunu padişah tahtından daha aziz bilen bir adamdır Sultan II. Beyazıt Han. Doğduğu yer tartışmalı olmakla beraber ekser ulema Dimetoka Sarayı diye söyler. Fatih Sultan Mehmet Han da Edirne Sarayı'nda mıdır, Dimetoka Sarayı'nda mıdır gibi bir tartışmada ağırlık Dimetoka'yı göstermektedir. Fatih'in oğlu Sultan II. Beyazıt Han için de Dimetoka Sarayı'nda dünyaya geldi denir. 1448 tarihinde doğmuştur. 15 Temmuz 1448 güzel bir tarih ve Dimetoka. Gitmeyenler kesinlikle mutlaka muhakkak gitmeli.
Ben doğum tarihine bir daha takıldım abi. Doğum tarihi neydi?
1448.
1453'ten önce doğuyor.
Tabi
Fatih daha bayağı küçükken baba oluyor.
Fatih Şehzadeyken, Fatih Sultan Mehmet Han 16 yaşındayken oğlu dünyaya geliyor. Yani kendi oğluyla Fatih arasında 16 yaş var.
Abi kardeş gibiler neredeyse.
Tabi zaten 14'ünde evlendi Fatih. 2 sene sonra çocuğu olmuş. Yani Beyazıt Han olmuş.
İlk çocuğu mu?
İlk çocuğu. Ardından Mustafa, ardından Cem gelir.
Meşhur Cem Sultan.
Cem Sultan. Bu arada bir şey söyleyeyim. Ben Cem Sultancıyım. Yani en başta dostlar, en başta programın en başında söyleyeyim. Ben Cem Sultan'ı bir adım daha severim. Cem Sultan iyidir. 2. Beyazıt 1448 tarihinde dünyaya geldi. 7 yaşına kadar, 1455 tarihine kadar kah Edirne Sarayı'nda babasıyla beraber, kah İstanbul'daki Sarayı Atik adı verilen eski saray, Beyazıt'ta bulunan İstanbul Üniversitesi'nin olmuş olduğu yerdeki o eski kadim Sarayı Atik denilen sarayda 7 yaşına kadar yaşadı. 7 yaşına geldiğinde lalalarıyla beraber Danışmanlarıyla beraber Amasya'ya vali olarak atandı.
7 yaşında.
Tabii 7 yaşında.
Fatih babasının ondan beklediğinden daha fazlasını oğlundan beklemiş.
Aynen öyle. Ve 2. Murat'a baba sen benden çok şey bekledin diye itirazda bulunan Fatih kendi oğlundan babasının kendisinden beklediğinden daha çok şey bekledi.
Tabii kendi çocuğuna gelince her şey değişiyor.
Evet, yetiştirmek, biraz sert davranmak, radikal olmak bunlar Fatih Sultan Mehmet Han'ın en önemli özelliklerindendir. Fatih çocukluğunu yaşayamamış bir travmatik adamdır ya. Dolayısıyla Beyazıt Han'ın da çocukken ne hissedebileceğine dair çok fazla bir öngörüsü yok, düşünmüyor. Fatih'in tek bir düşüncesi var.
Yetiştirmek.
O da niye? Karı, kız, çoluk, çocuk umurunda değil. Adamın tek derdi var. Vatan, millet, devlet. Vatan iyi olsun, devlet iyi olsun, millet iyi olsun. Başka da hiçbir şeye gerek yok. Sultan II. Beyazıt, Şehzade Beyazıt ya da Çocuk Beyazıt namı ile Amasya'ya tayini çıkar. 1455 tarihinde. 1455'ten 1481 tarihine kadar dönemsel olarak başka şehirlere gitme gelmelerle beraber valilik yaptığı yer, kadim yer Amasya.
Şehzadeler şehri.
Şehzadeler şehri Amasya'da, hatta bugün Amasya'nın en merkezi yerinde 2. Beyazıt Han Külliyesi bulunmaktadır. Sıbyan Mektebiyle, medresesiyle, tabhanesiyle, darüzziyafesiyle, darüşşifasıyla, camisiyle
O için bayağı önemli yani.
çok önemli. Külliye yapmış Amasya'ya. Mesela 2. Beyazıt'ın Amasya'daki camisinde başka bir yerde olmayan bir şey var. Ne biliyor musun? Başka camilerde olmayan. Yani her camide olmayan.
Ne abi?
Mihrapta, mihrap, imamın namaz kıldığı yer en ön. Mihrapta iki kenarda sütunlar bulunmakta. Yuvarlak. Bu sütunlar normalde şöyle sabittir. Fakat 2. Beyazıt'ın yapmış olduğu camideki sütunlar kendi ekseni dönüyor. Dönen mermerler sütunlardır. Neden dönüyor? Bir deprem olursa küt oturuyor temel, o mermer sıkışıyor ve dönmüyor. Anlıyorsun ki yerde hareketlilik var ve temel kilitlenmiş. Yani öyle yapmışlar ki o caminin temelini, temel tak diye kilitlenince o taş oturuyor ve dönmüyor. Anlıyorsun ki yakında deprem olacak. Öncü o bizim duymadığımız o titreşimler var ya, küt diye bir kilitliyor camiyi. Teknoloji nasıl? 1470'ler. İnanılmaz. 1400-1500'lerde, 1470'ler, 1510'larda Osmanlı teknolojisi sanat anlamında, mimari anlamında bunları yakalamış.
Eğitimi nasıl abi?
Enderun Mektebi'ne benzeyen bir şehzade mektebinden iyi bir eğitim almış. Arapçası, Farsçası var. Latincesi, Yunancası var. Hatta bir ara Uygurca'ya ilgi göstermiş. Yaşamayan bir dil olan Orta Asya'daki Türklerin kullanmış olduğu Uygur lehçesi, Çağatay lehçesi gibi dilleri öğrenmeye çalışmış. Arapça, Farsça, Latince, Yunanca.
Dört dil. Bir de Osmanlıca var.
Osmanlıca zaten kendi dili, 5 dil. Bir de Uygurca. Uygurca sana bir şiir okuyayım mı?
Oku abi.
Kök börü teksini birle yarıyın, kara kuzgun kara tek üzere bolayın, igre kömügri bilegi kütek sıvayın. Bu dili öğrenmiş. Heves etmiş, öğrenmiş. Nora ulu şora men, men kazanga bara men, men kazanga bargansa karcamasın kancavsın, men kazanga barganso kancamasın karcavsın biçiminde konuşan o Türk, Asya'daki Türklerin hayatlarına ilgi göstermiş 2. Beyazıt. Bak bu Beyazıt'la alakalı çok da fazla bilinmeyen bir husustur.
Tarihe ilgisi var en azından.
Evet, 2. Beyazıt babasının hükümdarlığında bol miktarda kendisini geliştirmiş. Bazı mektuplarda, bazı ajan faaliyetlerinde 2. Beyazıt'ın bazen şehzadeliği zamanında böyle afyon çekmek, tabii böyle içkiye meyletmek gibi alışkanlıklarının olduğunu.
O kafayı çekiyor yani. Bir de Fatih gibi bir adamın oğlu ya.
Evet. Fatih Sultan Mehmet Han'ın bunun üzerine hocalarından biri olan 2. Beyazıt'ı yetiştirsin diye Amasya'ya gönderdiği lalalarından, yani hocalarından biri olan Ahmet Hoca'ya Bre Dürzi diye başlayan bir mektup söylemiş. Şimdi Dürzi kelimesi benim dünyamda hakaret değil. Dürzi kelimesi bugün bir mezhebin, bir inanışın adıdır. Kızılbaş, Dürzi, Ermeni, bunlar bugün hakaret olarak kullanılmıyor. Benim de şahsi fikrim bunlar hakaret değildir. Şimdi ben sana Türk desem hakaret etmiş oluyor muyum?
Hayır.
Dürzi de desem hakaret olmuyor. Bugün ama Fatih Sultan Mehmet Han bu kelimeyi bir hakaret gibi kullanmış.
Ya biri gelip sana Fransız dese onun gibi bir şeydir belki.
Evet. Olabilir. Sen Fransız mısın?
Değilim.
Mesela çok güzel bir duvar yazısı var. Diyor ki çayın saati mi olur lan? Ben İngiliz miyim diyor. İngilizler çayla içiyor, saatle içiyor ya.
Çay saati var onlarda.
Çayın saati mi olur lan? İngiliz miyim ben diyor.
Zaten iğrenç bir çayları var abi zaten.
Evet. Sonra devam ediyor. Duydum ki sana emanet ederek gönderdiğim Beyazıt gece alemlerine, işret alemlerine, eğlence alemlerine takılmış. Onlar bunu yaparken sen neredeydin diyor. Sen ne işe yarıyorsun diyor. Bunun üzerine Ahmet'in oğlu Beyazıt'ın laf dinlemediğini, kötü arkadaşlar edindiğini ve onlarla gece sabahlara kadar sohbetler ettiğini söyleyen bir cevabı var. Anlaşılan o ki gençlikte biraz hızlıymış. Bu mektuplar ışığında biraz hızlı bir hayatı olmuş 2. Beyazıt. 3 Mayıs 1481 tarihinde Gebze Hünkar Çayırı, Çayırova ile Gebze arasında sağ tarafta. Bilir misin?
Yok hiç.
Gebze Teknik Üniversitesi var.
Evet biliyorum abi.
Sağ tarafta. Biliyor musun?
Evet, İzmit'e giderken.
Evet. Çayırova ile Gebze arasında sağ tarafta.
İstanbul'a gelirken de solda.
Aynen öyle. Gebze Teknik Üniversitesi. O üniversitenin olduğu bahçe ve onun arka tarafı komple Hünkar Çayırı. Fatih Sultan Mehmet'in ordusu orada kalmış. 3 Mayıs 1481 tarihinde babası Cihan Padişahı Fatih Sultan Mehmet Han 49 yaşında Benden 2 yaş büyük.
Yine bir senin yaşa geldik.
Evet, 49 yaşında vefat edince 2. Beyazıt ile o an itibariyle hayatta bulunan kardeşi Cem Sultan bir problem olarak devletin başında görülmektedir.
Üçüncü bir kardeş vardı, on oldu.
Mustafa, o çok daha önceleri babasının sağlığı esnasında ölmüştür. Bunu konuşalım mı bilmiyorum ama başlık olarak anlatalım. Hoş olmayan bir hikaye. Fatih Sultan Mehmet Han'ın oğlu Mustafa ile o günün sadrazamı ve bugün Eminönü'ndeki Mahmut Paşa semtini biliyor musun? Mahmut Paşa semtine adını veren Mahmut Paşa'nın hanımı Hatice Hatun arasında bir dedikodu çıkmış.
Aa,
Sadrazamın karısı ile Şehzade Mustafa arasında bir dedikodu.
çok büyük bir sıkıntı bu.
Tabii ki öyle.
Peki abi bir şey diyeceğim. O zaman hani o adamın karısını görme ihtimali bile yok ki şehzadenin. Nasıl böyle bir şey yaşanabiliyor ki? Hani sen anlatmıştın hatta hani Mihrimah Sultan hasta olduğunda bileğini göstermişler böyle buradan anla demişler yani o kadar.
Evet. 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 Çok çok doğru. Saraydaki kadınlar bu kadar iyi korunuyor. Ama sadrazamın hanımı saray hanımı değil. Dışarıda kendi konağı var. Eşi de Fatih Sultan Mehmet Han'la hayatının 30 yılının, yani taht süresinin 30 yılının 25,5 yılını at sırtında cepheden cepheye geçiren Fatih Sultan Mehmet'le beraber cephelerde sadrazam. Dolayısıyla eşi başkentte olmuyor. Fatih'le savaşta oluyor. O esnada Şehzade Mustafa'nın, Fatih'in ortanca oğlunun Mahmut Paşa'nın evine gidip geldiğiyle alakalı bir takım dedikodular var. Bunu burada bırakalım mı?
Bırakalım, bırakalım.
Burada kalsın.
Tabii.
Başka bir şey konuşmayalım bu konuda. Geçelim Beyazıt'a. Şimdi Beyazıt'ın hayatının bundan sonrasını anlatmak için mutlaka ve muhakkak Cem Sultan'dan da bahsetmek gerekir. Cem Sultan Beyazıt'tan 8 yaş küçük kardeş. Demek ki Cem Sultan 1456 doğumlu. Beyazıt 1448 doğumlu. Aralarında 8 yaş var. Cem Sultan Konya valisi iken 2. Beyazıt Amasya valisi. Normalde baba ölünce, padişah olan baba ölünce valilik yapan kardeşlere aynı anda elçi çıkar. Ve bütün bu kardeşler aynı gün başkente ulaşır. Anladın mı olayı?
Anladım anladım.
İstanbul ile Amasya arası, atıyorum örnek olsun diye söylüyorum, 2 günlük yol olsun. İstanbul'la Konya arası da 3 günlük yol olsun. Eşitlemek için önce Konya'ya gönderirler, bir gün sonra Amasya'ya gönderirler. İkisi aynı anda ulaşsın diye. Dolayısıyla ikisi aynı gün veya işte o günlerde gelirler ve padişahın kim olacak karar verilir vesaire.
Buna nasıl karar veriliyor abi? Peki hani ne yapıyorlar? Tartışıyorlar mı? Birebir düelloya mı çıkıyorlar? Ne yapıyorlar?
Ulema, vüzera, vezirler, paşalar, askerler ortak bir karar verip bir padişah çocuğunun, eğer padişah kendisinden sonra veliaht ilan etmemişse kimseyi, birinin üzerinde ittifak kuruyorlar. Bu olsun diyorlar. Yani padişahı bilmem ki belki de ilkel bir oligarşi diyebiliriz. Yani yapı itibariyle bir grup seçiyor ya. Oligarşik bir yapıyla padişahın kimi olacağına karar veriyorlar. Sonra diğerleri katlediliyor, öldürülüyor zaten.
Ya da kaçıyorlar işte.
Ya da kaçıp savaşıyorlar. Şimdi Cem Sultan'la 2. Beyazıt'ın aynı anlarda, aynı günlerde İstanbul'a gelmesi gerekiyorken vezirler bir karar vermişler kendi aralarında. 2. Beyazıt'ın İstanbul'a Cem Sultan'dan daha önce gelebilmesi konusunda bütün imkanları hazırlamışlar. Önce haber vermişler, önceden. 2. Beyazıt İstanbul'a gelmiş, babasının yerine tahta oturmuş 28 Mayıs 1481'de. Ardından Cem Sultan'a haber vermişler.
Gel biat et.
Evet, Cem Sultan geldiğinde abisi 2. Beyazıt'ı 8. Osmanlı padişahı olarak tahta görmüş. Bir empati yapsana, kendini Cem yerine koy.
Ya direkt arkandan iş çevirmişler ya. Direkt hani. Büyük bir ihanete uğramış hisseder insan kendini orada.
Peki ne yaparsın?
Yani tartışma çıkartırım orada padişah.
Kabullenir misin?
Kabullenmem.
Cem de kabullenmemiş.
Ya başta direkt böyle bir teklifle gitseler belki adam kabul edecek bir de. Ama o saatten sonra kimse kabul etmez.
Evet, Cem de kabul etmemiş. Etmemiş. Demiş ki olmaz böyle. Yani ne oluyor? Bana da haber verecektiniz buna da ama bana geç haber verdiniz. Ben bunu kabul etmiyorum demiş.
Haklı olarak.
Evet. Ve Beyazıt'a bağlı ordu ile Cem Sultan'a bağlı ordu karşılaşırlar, kapışırlar ve Cem Sultan kazanır.
Kazandı bir de.
Kazandı.
Ama padişah 2. Beyazıt
Evet. Fakat buna rağmen Cem Sultan kazandı savaşı abisine karşı. Ve Bursa'ya çekilir. İstanbul'da kim vardı? Beyazıt vardı. Ve Bursa'ya çekilir. Bursa'da bir süre yaşar. Para bastırır, hilat giyer. Cuma namazlarında hutbede adını okutturur. Sultan Cem diye.
padişah olmak için gereken her şeyi yaptırır.
Bütün ritüelleri, bütün gelenekleri yaptırır. Ve bir süre sonra abisi Beyazıt'a mektup yazar. Abi gel devleti ikiye bölelim adil bir biçimde. Sen İstanbul başkentli, ben Bursa başkentli, bu devleti birlikte yönetelim. Savaş zamanlarında birleşelim, düşmana birlikte vuralım. Beyazıt'ın bu mektuba cevabı çok güzel ve çok manidar. Der ki kardeşim, nasıl ki bir kadın iki kocalı olamaz, bir devlet de iki padişahlı olamaz.
Güzel bir cevap vermiş.
Çok. Bu devlet ya senindir ya benimdir. İkimizin aynı anda olamaz. Devlet kadın gibidir. İki kocayı kabullenmezler. Ve bu iki ordu tekrar karşılaşır. Bu sefer 2. Beyazıt kardeşi Cem Sultan'ı çok fena yener. Cem Sultan Konya'ya çekilir. Konya'da Karaman Beyliği'nin himayesinde kalır. Orada Osmanlı ordularının onu rahat ettirmeyeceğini, rahat bırakmayacaklarını anlayınca Kahire'ye, Mısır'a, Memlüklülere sığınır. Malum Memlüklüler Yavuz'a kadar ayrı bir devletti.
Çocuğuna kadar 2.
Tabi Memlüklere sığınır.
Beyazıt'ın.
Orada yaşarken büyük bir ordu hazırlar ve bu iki ordu tekrar karşılaşır. Tekrar Osmanlı yener. Tekrar Cem kaçar.
Kahire'ye. Tekrar savaşır, tekrar yenilir. Bu sefer Kahire'ye değil, Rodos şövalyelerine sığınır. Ha bu arada atlamayalım. Kahire'deyken hacca gider gelir. Hacı olan tek hanedan üyesi Cem Sultan'dır.
Aa. Hatta bununla ilgili bir soru da gelmişti bize daha önce.
Evet.
Niye padişahlar hacca gitmiyor diye.
Tek giden Cem Sultan'dır. Rodos şövalyelerine sığınır, Kıbrıs'a geçer. Ardından dilediği zaman Anadolu'ya tekrar geçebilme garantisi almasına rağmen Rodos şövalyeleri bırakmazlar. Bir gemiye bindirirler, İtalya'ya götürürler. İtalya, Milano, Venedik, Ceneviz, Fransa arasında bir köle gibi gezdirirler Cem Sultan'ı. Cem Sultan o bölgede kaldıkça Osmanlı için büyük tehlikedir. Şimdi gelelim konumuza. 2. Beyazıt. Bu arada dostlar bizim programımızın başlığı 2. Beyazıt değil. 2. Beyazıt ve Cem Sultan. Çünkü Beyazıt'ı Cem'siz anlatmak mümkün değil. Cem'le beraber konuşmamız lazım. O yüzden aynen öyle.
Zaten saltanatı boyunca en çok onunla uğraşıyor.
İkisi beraber konuşulması gerekiyor. 2. Beyazıt bazen İtalya'ya, bazen Vatikan'a, Papa'ya, bazen Fransa'ya haraç verir. Hem de yüklü miktarda haraç verir. Böyle 10 milyon altın, 15 milyon altın gibi paralar verir.
Papaya haraç veren padişah yani.
Tabii, tabii. Hatta Cem Sultan'a der ki kardeşim sana 1 milyon altın vereyim. Toprak da vereyim. Vazgeç bu padişahlık davandan. Gel burada yaşayalım. İşte bir yerde dur.
Çiftçilik yap, bir şey yap.
Çiftçilik yap. 1 milyon altın vereyim. Cem bunu kabul etmez. Tabii ki kabul etmez. Cem Fatih'in oğlu. Yani Cem herhangi birinin oğlu değil. Cem Fatih'in oğlu. Dolayısıyla Cem Avrupa'da kaldığı sürece Osmanlı hazinesi yerle bir olur. Tamamen boşalır. Devlet halka vergi yükler. Enflasyon artar. Bütün gıda ürünlerinin, bütün meyve sebzenin fiyatları fahiş miktarda artar. Ve dolayısıyla hayat pahalılığı dünya hasıl olur. Ve Osmanlı ahalisi mutlu olmaz bu işte. Bütün sebep nasıl para kazanıyor devlet?
Vergiden.
Bir vergi, iki savaş ganimeti.
Fethi.
Yani savaşamıyorsun çünkü ellerinde kardeşin var. Savaş bitti. Ne kaldı?
Vergi.
Vergi de halkın belini büküyor. Kötü bir şey yani vergi koymak. 2. Beyazıt Han bu vergi sisteminden dolayı o günlerde sıkıntı yaşar. Fakat bir dakika. Neden paşalar, onu atlamayalım söyleyelim. Neden paşalar Cem Sultan yerine Beyazıt geçsin dediler?
Daha büyük olduğu için mi?
Değil. Çünkü şundan. Fatih Sultan Mehmet Han döneminde devlet hep olağanüstü hal yaşadı. 30 yılın 25,5 yılı savaş. Fatih koltuk görmüyor, yatak görmüyor, adam oturmuyor, adam saray görmüyor. Fatih'in ömrü at sırtında cepheden cepheye geçiyor. Şimdi Fatih at sırtında cepheye giderken Osmanlı paşaları ne yapacak?
Savaşa gidecekler.
Onlar da Askerler?
Onlar da savaşa gidecek.
Dolayısıyla hep olağanüstü hal yaşayan, hep diken üstünde yaşayan bir ordu ve paşalar güruhu olacak. Cem Sultan tıpkı babası gibi çok cevval, çok ateşli, çok hareketli, çok agresif, çok hiperaktif. Fatih Sultan Mehmet öldükten sonra Cem Sultan başa geçseydi bir 25 yıl daha Cem Sultan'la devlet savaş halinde olacaktı. Dolayısıyla paşalar
Daha barışçıl olan.
daha barışçıl olan, evlerinde oturma imkanı verecek olan, hayatlarının 50 yılı savaşa geçmesin diye babasının bir benzeri olan Cem Sultan'da değil, babasına mizacen hiç benzemeyen Beyazıt'a karar kılmışlar. O yüzden Veli'dir lakabı. Çok sakin, halim selim, ehli tarik, tasavvufla alakalı olan bir adamdır Beyazıt.
Abi bu adam Osmanlı'nın en az savaşan padişahı mı?
Osmanlı'nın en az savaşan padişahı mı? Yükselme devrinde hemen. Yani ondan daha az hiç savaşmayan da var.
Birkaç gün tahtta kalıp inen adam da var sonuçta.
90 gün en azı 90 gün kalan da var. İkinci Beyazıt döneminde işte Akkirman Kalesi alınır, Doğu cephesi rahatlar, Batı cephesi rahatlar, Balkanlarda hakimiyet bize geçer. Evet ilerleme vardır ama yükselişte, elime bak şimdi, böyle çıkan bir devlet Beyazıt devrinde şöyle oldu. Bak böyle olmadı. Yani şöyleyken şöyle oldu ve böyle yürüdü.
Düz oldu.
Böyle gitti.
Ama Beyazıt'tan sonra hani Beyazıt kendinde yapamadığı her şeyi yetiştirdiği oğlu sayesinde oluyor tabii.
Yavuz devrinde nasıl oldu göstereyim mi? Böyle oldu. İkinci Beyazıt devri hep haraçlarla, vergilerle, sakin durmalarla, Avrupa'ya saldıramamalarla geçti. Ama en büyük problem Avrupa değildi. En büyük problem Şah İsmail'di. Doğudan bir Şii tehlikesi akın akın geliyor. Anadolu hakimiyetini istiyor. Bu arada Şah İsmail'e kadar İran Sünnidir. Şah İsmail'in bir hocası vardır. Bayram Hoca. Bayram Hoca Sünnidir. Şah İsmail Sünni eğitimi almıştır. Fakat Alevilik, Alevilik demeyelim. Alevilik bizim canımız kanımızdır. Bu toprakların bir rengidir Alevilik. Alevilik demeyelim. Şiilik, İran Şiiliği. Şiilik üzerine bütün Anadolu'da hakim olmak ister Şah İsmail ve bu noktada Anadolu'ya girer. Anadolu'daki köylere baskın yapar. Kendi tabiyetini kabul etmeyenleri keser, asar, biçer, yok eder. Şah İsmail her tarafta hakimiyetini sağlarken kendisine tabi olanlar da devletin Güney ve Akdeniz kıyılarında her tarafı yayılmaya başladı. Şah Kulu isyanı diye bir isyan vardır. İkinci Beyazıt Şah Kulu isyanını bastırdı, Şah Kulu'nu yakaladı ve idam etti. Fakat Şah İsmail'e çok yüz verdi. Şah İsmail bir koyuyor Anadolu'ya, darmadağın ediyor, çekiliyor, pardon diyor. İkinci Beyazıt da İstanbul'dan bir daha olmasın diyor. Bir yıl sonra Şah İsmail Anadolu'ya bir giriyor, darmadağın ediyor, geri çekiliyor, pardon diyor. İkinci Beyazıt bir daha olmasın diyor. Anladın mı sirkülasyonu?
Sürekli ya Beyazıt neden bu kadar abi
Beyazıt çok halim selim bir adam, naif bir adam.
Ne olursa olsun ama toprağına saldırı var orada.
Evet. Mete Han'ın babası Teoman gibi yani. Diplomasi ile yolla işleri halletmeye çalışıyor. Yavuz kim gibi? Metehan gibi.
Kaan gibi.
Vura kıra halletmek istiyor.
Cevval.
Tabii Yavuz Sultan Selim babasındaki bu acziyetin farkına varınca Trabzon valisi iken kendi ordusunu kurar. Vali, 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 Trabzon valisi.
Babasına haber vermeden gidiyor bir de değil mi?
Tabii babasına haber vermez, kendi ordusunu kurar, Şah İsmail'e bir dalar, hallaç pamuğu gibi darmadağın eder, geri çekilir.
Ondan sonra pardon diyor mu o da?
Yok. İkinci Beyazıt der ki bana sormadan nasıl bunu yaptın? Yavuz da der ki senin yapman gerekeni yaptım. Senin bunu yapman gerekir. Böyle bir süreç 1494 tarihinde vefat eden Cem Sultan'ın probleminin ortadan kalkmasının hemen ardından ortaya çıkan Cem Sultan süreci böyle bitti. Ve bu süreçteki sakinlik, 2. Beyazıt'ın pasifliği Yavuz Sultan Selim'i İstanbul'a kadar gelip Üsküdar'da bekleyip paşalarla konuşup babası 2. Beyazıt'ı Üsküdar'dan ikinci defa geldi. 1512 yılında babası 2. Beyazıt'ı tahttan indirdi. Bir darbe yaptı. Saraya darbe yaptı. Babasını indirdi. Atına bindirdi. Edirne Kapı'ya kadar yayan yürüyerek atının üzerinde bulunan babasını götürdü. Yavuz yayan yürüyor.
Ben tam tersi sandım bir an. Kendisi atta babası yürüyor sandım.
Zaten yüzünü görünce açıklama yapmak zorunda kaldım. Seyirciler de böyle anlamasın diye. 2. Beyazıt atın üzerinde, Yavuz Sultan Selim atın yularını tutuyor, yürüyerek götürüyor. Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii'nde bir kapı var. Edirne Kapı. O kapıya kadar getiriyor. O kapıdan gönderiyor. Sonra kendi ata binip Topkapı Sarayı'na geçiyor. 1512 tarihinde 2. Beyazıt'ın Dimetoka Sarayı'na doğru gönderildiği bu yolculuk iki ihtimalle bitiyor. Bir, yolda 2. Beyazıt ölür. 2, 2. Beyazıt zehirlenir. Bana sor hangisi
Bence sen ikinci diyorsundur.
güzel? Bence Yavuz Sultan Selim tedbiri elden bırakmadı, babasını zehirledi.
Mantıklı. Olabilir. Yavuz gibi bir adam yapar bunu.
Evet ve yediği bir yemekte zehirletmiştir muhtemelen. Çünkü devlet çok karışık. Bir de padişah kavgalarıyla devlet bölünmesin diye Şah İsmail problemi var, Vatikan problemi var, Papa problemi var, efendim Memlüklülerin Anadolu'ya girme problemleri var, İspanyol ve Portekiz donanmalarının Hint Okyanusu'nda yaptıkları çapul faaliyetleri var. Yavuz Sultan Selim'in boyu bu kadarsa yükü bu kadar, problemleri bu kadar. Bir daha söyleyeyim, daha iyi gösterilsin. Boyu bu kadarsa yükü bu kadar. Bir de bütün bu problemlerin içinde bir baba oğul kavgası yaşanmasın, bir taht problemi olmasın diye kardeşi Korkut'la Ahmet'le uğraşır, babasını gönderir, tahta oturur. 1512 1520'ye kadar bir sonraki programda Yavuz'u anlatalım. Yavuz benim adamımdır ya. 8 yıllık taht hayatının 5,5 yılı at sırtında cepheden cepheye geçmiş.
Hepsini konuşacağız abi.
Hepsini konuşacağız. Ne zaman? Bir sonraki Sultanlar serisinde İnşallah konuşacağız. Enes bitti mi?
Abi bitti.
Bu da bitti. O zaman bir hatırlatma yapmamı ister misin?
Tabii ki.
Peki o zaman şöyle söyleyeyim. Dostlar hakikaten çok memnunuz. Anlaşılan o ki siz de bizden memnunsunuz. Yorumlar iyi.
Yorumlar hep olumlu.
Sorular iyi.
Sorular da hep iyi.
Takip sayısı artıyor.
Artıyor.
İzlenme oranları iyi.
İyi.
Allah'a şükür ne isteyelim? Allah daim bereket kılsın. Daha fazla, daha fazla izleyin. Bir de lütfen tavsiye edin dostlar. Biz sizlerle beraber varız. Siz yoksanız biz de yokuz.
Ben onlardan bir şey isteyeyim abi.
Hadi iste.
Bizim yaptığımız her programın altına, her programın sadece soru cevapların değil. Çünkü ben cidden her programın yorumlarının hepsini okuyorum. Merak ettikleri soruları ve işlememizi istedikleri konuları, bu padişah olmak zorunda değil. Bir savaş da olabilir, bir olay da olabilir. Altlarına yazarlarsa biz de onların istedikleri programları daha çok yapmış oluruz. Biz de konu seçmekte zorlanmayız seninlerinde.
Hakikaten öyle yapalım. Bizi sorulara boğun dostlar. Biz de onlar üzerinde çalışalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.